Bunlar dünyanın en rahatsız edici beş siren sesi. Sonuncusu insanı deli ediyor. Hangisini duydun? Yorumlara yaz. Siren çaldı. Şimdi sıra sende. Beğen tuşuna bas. Hava saldırı sireni. Tarihi, hava bombardımanlarının habercisi olan bu siren sesi karanlık dönemleri hatırlatır. Kıyamet günü alarmı. Nükleer savaş ihtimalinde devreye giren Sovyet döneminden kalma bir alarm. Amerikan kasırga sireni. Özellikle gece duyulduğunda insanı dehşete düşürür. Japonya tsunami uyarı sireni. Suyun ölümcül gücünü simgeler. Distopik siren.
Record the siren.
Bu ses oyuncuların ve izleyicilerin kabusu.